Merhabalar YouTube, Ring of Pain'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bunun üzerinden geçince kapandı ve kazandığımız şeyleri görebiliyorduk da şunda geçen bölümlerde bunları kazandığımızı da görebilirsiniz aslında izleyip bakarsanız. Bugün de Daily Dungeon yapacağız ve hadi bir başlayalım. Bakalım neymiş. Diyor ki her şey diyor patlar diyor. Ne güzel. Ama sadece Diviner itemlar spawnlanır diyor. Hımı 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 hımı. Hadi bakalım. Direkt artı dörtte başladık ha. E nesi şimdi Diviner oldu bunun? Diviner dediğim bu mu şimdi? Evet. Ha. Eğer canın üçten azsa diyor, ekstradan kazanırsın diyor da yani hiçbir anlamı yok ya. Hiçbir anlamı yok yani. Aha bu mükemmel işte. Şimdi şunu bir basacağım. Güzel. Hemen aldık. Şunu basalım hemen. Şunu geçelim. Oo, her şey patlıyordu değil mi? Doğru. Sen de patlıyorsun yani. Tamam, şunu da aldık. Şuradan da bir de kalkan basacağız o zaman. Bize full kalkan lazım. O da patladı tabii. Her şey patlıyor. Ne güzel. Patience dedi. Şimdi yine can olan şeyler geliyor. Spell yüzden sonra önündekiler diyor. Yani çok önemli değil. Bu da önemli değil. O yüzden bunu alacağım. <clears throat> Şimdi kalkanımın yükselmesi önemli de yine de şunu alacağım. Bu da patlayacak. <clears throat> Şunu hiç görmek istemiyorum ya. Lanet olsun ya. E bu da patlayacak zaten. En azından bana az saldırıyor yani. Bu da bir şeydir. Direkt öldürüyor beni. Aa, taşlar varmış burada. Evet. Gitti. Bu kadardı. Bu kadarmış. Ben kendi kendimi patlatacağım. Sana şöyle vursam. Evet. Böyleymiş. Hadi hemen yeniden deneyelim. Amacımız zaten yeniden denemek. O yüzden çok da önemli değil. Şöyle aldık. Bunu atacağım. Reroll'umu. Yine bundan alacağım. Yine buna basacağım. Yani yine aynı ihtimal gerçekleşmesi birazcık garibime gitti açıkçası. Olabildiğince kaçmaya odaklanacağım. Bir can daha. Ne kadar can o kadar iyi. Bunu da aldık. Şuradan da kalkan basalım hemen.
Şimdi Patience'a geldik. Patience'da bir şey alabiliyoruz sadece. End of Dog, tamam. Hmm, hmm, hmm. Tamam, geçelim bunu. Şimdi full koşmamız gerekiyor. Değil mi? Şimdi bunu alırsam üç, iki, bir, sıfır. Tamam, geçebiliyoruz. O zaman bunu aldım. Şöyle alalım ve geçelim. Hatta bir tur daha varmış. Şimdi sen patlıyorsun. Hepiniz patlıyorsunuz ama zaten. O yüzden hemen şöyle yapalım. Yani önemli olan aslında kalkan basmak ya bir bakıma. Ne kadar kalkanım olursa o kadar iyi. Hmm, daha fazla patlama hasarı alırlar diyor kendi kendilerine de. Yani bu önemli değil. Sadece bir ile üçünü almak için bunu alıyorum. Hemen şöyle stealth ne kadar yapabilirsem o kadar iyi. Tamam, güzel. Bize kalkan lazım ya. Şimdi şu cam. Şu canı da alalım. İkiniz de böyle vuruyorsunuz da. Şimdi geçelim ya. Kaçacağım. Yapacak bir şey yok. Kaçma odaklı bir oynanış gerçekleşmek zorunda. Birbirlerine patlasınlar. Bir tur daha. Kalkanı alalım. Ne kadar kalkan o kadar iyi. Şunu da alalım. Gücüm de çok düşük ki. Her şeyim çok düşük şu anda. Bir şöyle bir şey yapabiliriz. Onlar birbirine patlasa diyecektim. Patlamadılar bile. Geçiyorum ben ya. Gidiyorum. Instability. Şu lanet şey nerede? Ha, şurada. Nefret ediyorum bundan ya. Buraya belki de gelmemeliydim. Ve güzel bir şey bu. Bunu hemen değiştirelim. Shuffle'la bakayım. Hiç de düzgün bir yere gelmedik. Şunu basalım. Bunu basalım. Hadi patlayın bakayım. Yani ilginç bir şeyler döndü. Artı üçümüzü alalım.
Herkes birbirine patlıyor. Sen de patla bakayım. Sen patlamıyorsun, sen de patlamıyorsun. O zaman şöyle geçelim bir daha. Bir daha geçelim. Yani patladı ama evet, kaçmamız gerekiyormuş. Oo, a visitor. Şimdi birilerini taşlaştırma özelliğim yok ki ya. Hı hı hı. Aldım ya, gidiyorum hadi. Bu ne? Özelliği ne bunun? Bir dakika. Kafasındaki işaret ne? Yani ben buna niye vuramıyorum şu anda? Kalkanı mı çok fazla? Yo. Kafasındaki işaret ne ya? Bilmiyorum. Geçiyorum. Hmm. Hmm. Yani almama da gerek yok gibi. Yani yüzde altmış bir resistance'ım var aslında. Yani güzel bir oran. Önünce. Şimdi tamam. Alalım. Şöyle geçelim. Sana da vuralım. Hala kafasında o işaret var. Neyse onu da geçtim. Ha, bu köpek mi acaba? Bunu vurmamam mı gerekiyor? Nedir? Neydi öyle bir şey mi yani? Nedir nedir diyecektim. Nedir dedim. Strange object, strange object. Geçtim ya ben. Canımızı alalım. Bu patlayacak. Bunu dodge'lamam lazım. Tamam, o patladığı sırada işte etrafına full zarar versin. Şimdi iki kere dodge'layamam. Yani bu patlamayı yiyeceğim. Ama en azından böyle yani. Biraz saldırı hızı lazım bana. Şunu da geçmem lazım. Bu da yüzde altmış bir. Geçerken vurdu elbette. Burada Ravage diye bir şey varmış. Hadi gidip bakalım.
Ha, sensin. Onları kurtardım falan diyor. Sen al bunları git diyor kafana göre. Biz de olur abicim diyoruz. Patlamalar iyileştirir mi diyor. E güzel. E mükemmel. Yani gerçekten mükemmel ya. Öyle diyor değil mi? Patlamalar iyileştirir diyor. Ama aynı zamanda potionlardan ekstradan can alamayacakmışız. Ne fark eder be? Yani gerçekten ne fark eder? Bundan da ha bundan artık hile alamıyoruz. Hiçbir, hiçbirinden alamıyoruz. Tamanın defansı zaten, onu da aldık. Geçebiliriz. Galiba yapacağız ya o zaman. Finders Keepers. Oo, sen de mi geldin ya? Öyle altıdayız. Bakalım. Hasar almıyoruz değil mi? Aynen, patlama iyileştiriyor bir de bizi üstüne. Oh mis. Gerçekten mis ya. Geçelim bunları. Şurada ne var? Onu da geç. Tabii artık bunun etkisi yok. O yüzden şunu alacağım. Buna vuramıyoruz. Birazcık hızımı arttırmam lazım. Ee, bu neymiş? Bu tamam, bu önemsiz. Patlayanlardan olur diyor. Bunun bence bu daha iyi. Hemen bunu alsak zaten etki etmiyor, doğru. Bu da etki etmiyor hatta. Bu da etki etmiyor. Bu ne? Ha, bunu eğer öldürürsek bununla birlikte ekstradan kalıcı olarak güçleniyor mu? Wow. Eğer öyleyse gerçekten wow. Şöyle yapsak mesela. Şu an ikiye mi çıktı? Aynen öyle. Mükemmel. Şimdi sana bir vuralım. Sana da bir vuralım. Patlamadan iyileşiyoruz be zaten. Düşününce. Tamam, bu mesela o kadar iyileşmeyeceğiz de. Maksat hani şunu kullanmaktı. Böylelikle üçe çıktı. Güzel. Şimdi şunu da vuralım. Bu hala üçte. Sana vuramıyoruz ama şöyle. Yani maksadım onu kullanmış olmak. Onu da patlattık böylelikle. Güzel. sekiz bölümlük mü be bu?
Oo, bu sefer iki tane ard arda böyle vuruyormuşuz. Ve artık patlama konusunda bir sıkıntımız olmadığı için bunu da kullanabiliriz. Patlayın ya siz. Şöyle yapalım hatta. Oh güzel. Oh mis gibi. Bütün canımı iyileştirdiler sağ olsunlar. Da şöyle vuralım. Ne güzel ne güzel. Şöyle de vuralım. Aynı zamanda şöyle Petrify'ın gücünü arttıracağım. Olabildiğince. Şu anda kaçta? dörtte. Güzel. Şimdi şöyle vuralım. Şöyle vuralım. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Patlamadan zaten gücümüzü kazandık. Şimdi patlamadan daha az hasar alma, bunu atmam lazım. Bunu çok hızlı bir şekilde atmam lazım. Ben bunu tamamen unuttum. Şöyle. Sen on veriyorsun da patlatamıyorsun. O yüzden önce patlatalım. Saldırı hızı ver bize. Şöyle. altı diyorsun. Şöyle vursak on bir. Tamam. Devam o zaman. Hemen şöyle, şöyle, böyle, böyle. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Hala olmadı. Ben bunu böyle yeneceğim. Güzel. Böylelikle beşe çıktı. Şimdi sen zehirleyeceksin. Ama bir sonrakinde de patlamayla birlikte iyileşeceğiz zaten. Şuradan bunu da alalım. Şimdi ilk amacım şunu göndermek. O yüzden yenileyeceğim de. Bakayım bir şey var mı? Yok galiba. Zırhı değiştirebilen bir şey benim için çok iyi olur. Bir daha atacağım. Belki zırh gelir diye gelmedi. Potion'a artık ihtiyacımız yok. Devolve diyormuş. Yüzde kaç ihtimalle ki bu? Yüzde kırk ihtimalle. Güzelmiş. Aa, burada bilinmeyen bir şey var. Hadi gidelim. A quick approach. Sen nesin? Senin bir derdin var. Yanından geçemiyoruz. Böyle geçebiliriz ama. Abicim bunlar ne? Bunlar niye böyleler? Direkt vurdular yani. Oo, yani. Çok tuhaftı. Ama böylelikle bence görmüş olduk ya. Bilmiyorum. Bir tur daha mı yapsak? Bir tur daha yapabilirmişiz. Hadi bir tur daha yapalım.
Let's go şimdi. Az önceki item çok iyiydi ya. Havadan hasar almamak için kalkan bastık. Şimdi şunu bir tane daha attık. Bunu aldık. Bunu geçen sefer de yapmıştık zaten. Bunlar böyle artı basıyor bize. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Ekstradan bunu da aldık. Şimdi biraz hız da lazım. O yüzden hızı da aldım. Buralar zaten aynı ya bu tarz. Bir de öyle bir sıkıntı var. Bunu aldık. Atlatıyoruz. Atlatıyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra bura yok. Bura yok. Burada yok. Şimdi sen patlayacaksın. Hepiniz patlayacaksınız. Daha doğrusu. Herkes patlıyor be. Patlayın be. Sizler adamsınız be. Patlayın be. Şimdi şunu aldık. Geçelim. Şimdi aynı şeyler geliyorsa gücümüzü kullanabiliriz de. Buralardan geçmiştik mesela. Kesemiyoruz diye. Onlar birbirlerine patlasınlar. Bunu da geçelim. Kalkan basalım. Şunu alalım. Bunu basacaktık zaten. Şuralarda bir şey yok. Geçebiliriz. Buraya gitmiştik. Buradakini dövmüş müydük ya? Öyle bir şeyler yapılmıştı sanki. Sanki önce şuraya mı gitmiştik? Ne yapmıştık? Hatırlamıyorum tam. Ama bunu dövmemiz lazım. Hadi öl artık. Şu da mı patladı? Güzel. Çok patladı. Bayağı patladı. İyi oldu. Bu kadar patlama güzel bir şey. Tamam. Şunu kullanalım. Bunu basalım.
Şimdi şunu alalım. Bunu mu almıştık ki? Yo, bunu almamıştık. Hmm, bir tane damage'i sıfırlıyoruz. Şimdi buradan geçebiliyorduk. Bunu basalım. Buradan geçemiyoruz ama. Olmadı. Niye böyle oldu ki? Şimdi patlayacak. O yüzden şöyle yapalım. Bu ne? Tamam tamam. Yani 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 şunu da aldık. Hadi kaçalım. Oh, a visitor. Yani bunu alıp geçeceğim. Nerede aldığımı unuttum ya. Buna yine vuramıyoruz. Ha, galiba tamam, şimdi hatırladım. Galiba. Geçelim buraları. Ona da vurdu. Manyak gibi bir şey ya. Herkesi alıyor. Emiyor yani. Eyo hayır. Kendime patlattım. Çok kötü kötü kötü. Çok kötü. Yani çok fazla aynı şeyi yapıyormuşuz ya. O yüzden ben yani o kadar devam etmek istemiyorum. Elbette çözmek istesem uğraşırım da bunun için. Yani çözmek istemedim açıkçası. O yüzden bence bugünlük bunu da bitirebiliriz. Şöyle hemen menüye dönelim. Böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Daha devam edeceğiz birkaç bölüm daha Ring of Pain'e.